Bu elbette failleri ve toplumdaki potansiyel failleri güçlendiren bir durum. Bu kadar bu ülkedeki yargının cezasızlık politikasının bu kadar net bir şekilde ilerliyor olması. Yani biz daha fazla tacize uğrayacağız, daha fazla tecavüze uğrayacağız, daha fazla şiddete maruz kalacağız. Çünkü insanlar görüyoruz, olabildiğince en iyi hal indirimlerinden yararlanarak çıkıyorlar. Bu da tabii erkekleri güçlendiriyor. Erkek egemen bir toplumda yaşıyoruz. Tabii bu kadınlarda daha da büyük bir korkuya yol açıyor. İşte dışarı çıkarken güvensiz hissediyoruz. Hatta bir dönem kadınların bu yanında işte kesici delici alet taşımaları veya biber gazı taşımaları bayağı artmıştı. Hala da görüyorum çevremdeki kadınlar taşıyorlar bunları. Instagram'da, internette nasıl kendi ellerimizle biber gazı üretebiliriz gibi videolar yaygınlaşmaya başladı. Bu konuda Türkiye'deki kadın örgütleri elinden geleni yapıyorlar. Ciddi bir dayanışma gösteriyorlar. Bunu adliye önlerinde, yargıda göstermeye çalışıyorlar, sokakta göstermeye çalışıyorlar ama 25 Kasım'da kadınların sokağa çıkması bile çok büyük bir şey. Bütün sokaklar kapatılıyor. İşte İstanbul'da en son gördük, Taksim'e giden bütün sokakları kapatmışlardı. İnsanlar evlerine bile gidemiyorlardı. Yani devlet kadınların üzerinde ciddi bir baskı oluşturmaya çalışıyor. Bu sokakta gördüğüm, hayatıma giren bütün erkeklere bir noktada potansiyel fail gözüyle bakıyorum ister istemez. Çünkü bir kere yargı tarafından erkeğin korunduğunu biliyorum. Benim kesinlikle devlet tarafından haklarımın korunmadığını biliyorum. Yalnız hissediyorum zaman zaman. Bu yüzden de kendimi elbette korkuyorum ve güvende hissetmiyorum.
Kadınlar sadece erkekler tarafından öldürülmüyor. Kadınlar bizzat erkek devlet şiddetine de maruz kalıyor. Kadınlar aslında erkek devletin onlara alan tanıdığı ölçüde yaşayabiliyor. Bizler erkek devleti aslında tanıyoruz, biliyoruz. Nereden tanıyoruz? Tarihten tanıyoruz, sokaklardan tanıyoruz, hukuklarından tanıyoruz, göstermelik meclislerinden, söylemlerinden, kuşattıkları pek çok mecradan ve aslında üniversitelerden tanıyoruz. Biz genç kadınlar olarak da aslında erkek egemenlikle ve bu sömürü düzeniyle baş etmenin tek yolunun da örgütlü mücadele olduğunu biliyoruz. Çünkü Bu ülkede bir kadın sokakta dahi yürürken hiç tanımadığı bir erkek tarafından katledildi. Sokaklarda, kampüslerimizde, üniversitelerimizde sürekli bir erkek şiddetine maruz kalıyoruz. Kaldığımız yurtlarda çok niteliksiz barınma koşullarının yanı sıra bir de yakın zamanda da şahitlik ettiğimiz Rojin meselesinin olduğu gibi güvende değiliz. Çünkü kampüslerimizde tacizci hocalar olduğunu görüyoruz. Daha bunlara sesimizi çıkarmaya çalıştığımız zaman da aslında faşist saldırılara maruz kalıyoruz. Bugün Jin Jiyan Azadi sloganının dahi kampüslerde bir soruşturma konusu olduğu ve Anadolu Üniversitesi'ndeki genç kadın ve LGBT artıların bir şeylere ses çıkardığı için soruşturmalara maruz kaldığı ya da haklarımızdan, hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz dedikleri için okuldan atılmakla tehdit edildikleri bir noktadayız.
Kadınlar devlet, aile, erkek şiddeti işbirliğiyle her gün katlediliyor. Kadınların bedenlerine, yaşamlarına hükmedilmeye çalışılıyor ve failler de yargı tarafından bir kalkan gibi korunuyor aslında. Her yerde kendini var ediyor, kendini sürekli yeniden üretiyor. Güncel örneklere baktığımızda şunları görüyoruz. 62-84'ün belirli maddelerinin tartışmaya açılıp faillerin cesaretlendirildiğini görüyoruz. Öz savunma kullanan bir kadının üniversiteden uzaklaştırılabildiği, disiplin cezasına maruz bırakıldığını görüyoruz. Ama aynı zamanda fail de kampüste bulunmaya, bir disiplin soruşturmasına dahi tabi tutulmadan kampüste eğitimini görmeye devam ediyor. Akademik kadrolarda tacizci olduğu teşhir edilmiş akademisyenler bulunmaya devam edilirken, kadın cinayetlerine karşı kampüslerde mücadele vermiş, 8 Mart'larda, 25 Kasım'larda meydanları kuşatmış kadınlara karşı disiplin soruşturmaları başlatıldığını görüyoruz. Kampüslerden yurtlara dönüş yollarında ışıklandırılmamış, güvende hissetmedikleri yollarla ulaşımlarını sağlıyorlar. Ve bu konularda gerekli mercilere başvurduklarında da bir dönüş almıyorlar, somut adımlar görmüyorlar. Şu anki duruma baktığımızda bir güven konuşulacaksa, taciz ve tecavüzün kavramsal tanımlarının daraltılmaya çalışıldığı, Yalnızca yaşama talebiyle kısıtlı kalan bir talebin itelenmeye çalışıldığı sistematik şiddet sarmalı içinde güveneceğimiz tek şey kadınların mücadeleyle birbirlerine omuz vererek muhataplarına karşı korku salacakları, militan eylemliklerini devam ettireceği ve güvenli alanlarına da bu dayanışmayla örgütlü mücadeleyi kazanacakları olmalı.